KUDÜS'Ü, MESCİD-İ AKSA'YI niçin seviyoruz? Müslümanların ilk kıblesi olduğu için seviyoruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin İsra ve Miracının gerçekleştiği yer olduğu için seviyoruz. Kur'an-ı Kerim'de çevresinin mübarek kılındığı güzel bir yurt ve mukaddes toprak olarak zikredildiği için seviyoruz. Allah'a ibadet için yeryüzünde yapılan ikinci ev olduğu için seviyoruz. Mescid-i Aksa'da namaz kılmanın fazileti beş yüz kat fazla olduğu için seviyoruz. Ziyaret edilmesi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından teşvik edilmiş olduğu için seviyoruz. İlahi vahyin indiği bir mekan olduğu için seviyoruz. Mekke ve Medine'den sonra İslam'ın üçüncü kutsal şehri olduğu için seviyoruz. Hazreti Zekeriya ve Hazreti Meryem'in ibadete çekildikleri odalar, mihrap burada olduğu için seviyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç'ta bütün peygamberlere namaz kıldırdığı mekan olduğu için seviyoruz. Peygamberlerin ana vatanı uğradığı yer olduğu için KUDÜS'Ü ve MESCİD-İ AKSA'YI seviyoruz. İşte o yüzden Mescid-i Aksa bizimdir ve bizim kalacak Allah'ın izniyle.